Nisan ayındaki attığınız sistemleri inceliyoruz. Burada uzun bir video, hoş geldiniz. Evet, sıcak. Evet, ilk sistemimize bakıyoruz. Burada ROG Asus'un bulunduğu bir sistem var. Masa cigismiş bu arada ve burada dolap var. Dolabın üstünde Logitech sanırım var ve kapağı önü kapalı. İlginç. Şurada aşağıda prizler var. Prizleri ben ilginç bir prizmiş. Normal büyük prizler için küçük prizler için de yerler var. Beğendim. <clears throat> Burada güzel resme ait bir I Am a Kid diye bir şarkı dinliyor. Ayrıca sol taraftaki tablete de aktarmış. Ekranını direkt yansıtmış mı? İkinci ekran mı bilmiyorum. İkinci ekran değil sanırım. Yansıtmamış yani, ikinci ekran olarak kullanıyor. Burada Counter Strike, evet, onu oynamaya çalışan bir arkadaş var. CS2 sanırım. Ben hala CS2'yi açmadım, biliyor musunuz? Burada kapı açık. Siyah olduğu için çok fazla bir şey gözükmüyor. Mavi bir tema var. Hoş olmuş. Burada pembiş bir tema var. Renkler kötü. Öncelikle sanırım hayır. Bu arkadaş solak. Sol elindeki mouse'la oynuyor. Çünkü o, yani fotoğraf ters ayna görüntüsü var diye düşündüm ama hani başlat da solda duruyor. Klavyenin ok tuşları da sağda. Burada bayağı karmaşık, karman, çorman, Last Voice. Bu güç şeyi bende de vardı. Ben de bir ara kullandım mikrofonunda. Bunun mikrofonu kullanmıyor. C1 Behinder miydi? Öyle bir o işte ondan kullanıyor sanırım. Müzisyen mi bilemiyorum. Adobe'nin programı mıydı bu? Program sesler veya işte konusunda bir bilgim yok. Gitar falan var. Müzisyen sanırım ama dağınık bir ortam var. Biraz daha düzenlese gayet hoş hoş duracak bence. Evet, burada bir karanlık yer var. Klavye hoşmuş. Küçük ve parlak bir klavye. Işık kapalı olduğu için çok yansımış, kötü yapmış resmi. MSI'nin bilgisayarı var. Burada yine aynı bir karanlık bir resim var. Klavyenin yan tarafları parlıyor. Hoş, güzel bir resim yani ortaya çıkmış. Asus'un ve HP'nin klavye şeyleri. Garip bir fotoğrafı var. <laughs> Sanki raflara yerleştirmek için. Aslında o değil de bir oyun map'i yapıp da çift ekrana böyle fotoğrafı yapıştırsak çok güzel olmaz mı ya? Acaba yapıp Instagram'a veya TikTok'a salsam mı? Ne diyorsunuz? Burada güzel bir klavye. Klavye güzel bence, beğendim. Bu fotoğraf çok geniş değilmiş. Klavyenin yarısı gözüküyor. Kasa uzay gemisine benziyor. <laughs> Güzel. Dell'in klavye şeyi var. Ekranı var. Şarj aleti için yukarı yanmış. Solda bir antenimsi bir şey var. Acaba Wi-Fi için mi bilemiyorum. Evet, burada laptopunu buraya koymuş ama laptoptan kullanmadığı belli. Ne açık? Veri tabanı yönetim sistemleri. Yönetim bilişim sistemleri mi okuyorsun? Veri teknolojileri, iki tane <laughs> şey açmış. Derslerini mi gösteriyorsun acaba? Bilemiyorum. İstinye mi? Ne üniversitesi okuyamadım. Sanırım web programı, web tasarım okuyor. Web tasarım yönetim. Ya bilgisayar programcılığı ikinci yıl, 2 yıllık bilgisayar programcılığı okuyor olabilir. Sandalyesi ilginçmiş, evet.
Yani burada küçük bir klavye daha var. Kablolar falan bayağı dağılmış. Oğlum mesela bunu alttan geçirip arkadan dolaştırıp oraya takabilirdi. Niye böyle bir anda koydun? Hele hele Valorant oynayan biri için ki zaten sanırım... Oğlum tam ekran oynamıyor mu oyunu? Resim herhalde bu. Bir de şu ayıcık ne olmuş burada? Ters duruyor. Evet, şu ablamız bir yeri gösterdiği bir köpecik. Köpek mi lan bu? Kedi, kedi mi köpek mi? Anim olduğu için anlamıyorum ki be ya. Yakında anime şeyi geliyor ya. Animeciler odası. Bravo, Halla var. Halla diyordunuz galiba bu oyuna. Değişik bir fotoğraf yapmış. Galiba Paint'te birleştirmiş ama güzel olmuş. Benzer yaptığımız odalara benzer bir fotoğrafa sahip bir ana ekran fotoğrafı var. Ama sanırım emin olmasam da bu fotoğraf Blender'dan yapıldı. Çünkü bu seçenekler şeyde çok yok. My Dream Setup'ta. Başka bir program olabilir. Emin değilim. Zaten çok da ekranlara bir program gözükmüyor. Fena değil, güzel güzel. Bu arada aşağıya şöyle bir şey yapıyorum. Ben chill oyunlar vardır ya böyle komik. Bunları böyle shortlar halinde getirip oynamayı düşünüyorum. Telefonda da var. Telefon için kullanılacak bir uygulama var mı? Game Loop yazmışlar ama emin olmadım uygulamaya. Evet, benim ekran açık burada. Yine de aynı şekilde çift şey yapmış ama yansıtmış sanırım. Hani direkt yansıtarak oynuyor. Ben çift ekran olarak kullanırdım şahsen ki öyle de kullanıyorum. Ayrıca Asus sanırım bilgisayar. Ekran değil yani bilgisayar. Şu aşağıdaki Asus'un simgesine benziyor. Kaç aboneyken? 6000 aboneyken atmış. Bayağı bir zaman geçmiş evet. <laughs> Özür dilerim, Nisan ayı biraz gecikti. Çünkü çok fazla resim atıldığı için her defasında atamadım. 5-5 olunca da bu sefer de bir yere staja gittim, şudur budur, uzadı bayağı. Evet, burada bir samuray mı bu? Sanırım. Japon mu? Japon. Samuray, Japon. Göz, çünkü göz kenarlarının kaşları yanları kalkık. Aşağı Çin oluyordu, düz Kore oluyordu, kalk olan da Japon oluyordu diye hatırlıyorum. Ve üstünde dövmeler var. Sanırım bu ablamız bir gangster. Gangster. Ne deniyor dur. İsmi aklıma gelecek. Yakuza, Yakuza. Pro Emre. O arkadaşın adamın kendine ait logosu var. Sanırım ismi de Emre. Kasası Emre YK, YKS mi? YKSLN. Yani ne dediğim gibi Instagram burada, isterseniz bakabilirsiniz. Bu kasası güzel. Beğendim. Büyük ihtimalle değişik yatay bir fotoğraf var ama yine de böyle resimler çektiğinden. İlginç bir fotoğrafı var BMW sanırım. Güzel. Ben uçakçıyım arkadaşlar. Benim çok arabalarla bilgim yok. Boeing'i sorun, Airbus'u sorun, Leonardo'yu sorun, Starship'leri sorun. Hepsi olur ama arabalar hakkında bilgim yok. Mesela Avustralya'nın hidrojen yakıtıyla uçan bir araba, uçan arabası var. Görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Evet, e-sport FIFA oynuyor. FIFA'nın yeni şeyini gördüm. Yeni oyunlarını gördüm. Bizim Arda'nın tipini değişik bir şeyle yapmışlar. Yani kabile üyesi gibi yapmışlar. Resmine bakın onlara. Bulursam koyacağım. Mavi yeşil bir temayla başlamış ama yukarı kırmızı bir tema oluşturmuş. Biraz dengesiz olmuş. Benzer olsa güzel olur. Ben biraz aydınlık seviyorum ortayı. Yani böyle ışık olmasa mesela ışık olmayacak. Bitki olabilir. Düz, sade. O tarz şeyler daha iyi. Ben öyle tarz şeyler seviyorum. Ne yapıyorduk biz? Mavi bir ortam var. Adamın yukarıda neyi var lan? Yukarıda helikopteri var. Bomboş bir <laughs> ekranı var.
Evet, bayağı bir sade bir ekran <laughs> ya da donmuş. Bilemiyorum. Güzel. Evet, ikinci ekran olarak tablet koymaya çalışmış ama tablet şey burada. iPad sanırım. Bir yere bağlı değil. Orada duruyor. Yukarı burada Kız Kulesi'nin bulunduğu bir resim var. Gigabyte'ın ekran kartından tutun. Güzel bir kasası. Güzel mouse, klavyesi güzel. Kulaklığı burada. Ve Valorant oynuyor. Durduğu anda fotoğrafı çekip yollamış. Ulan denedim mi çekmek için? Evet, bir arkadaş Discord'unu atmış ve sol taraf tamamen Discord şeyleriyle dolu. Oğlum bunların hepsine giriyor musunuz? Bende de 2-3 tane var, onlara bile girmiyorum. Bir Sea of Thieves var. Severim Sea of Thieves'i. Discord açacağız. Oynamak isteyenleri bekleriz. Beklerim. Bekliyorum. Discord açacağım. Discord açmaya bu arada bakın yardımcı olacaklar. Yani sürekli uğraşacaklar, bana yazsın. Instagram'dan Discord diye yazsın direkt. Yani şimdi sistem linki falan diye yolluyorsunuz. Onlara bakmıyorum. Discord için yazın. Sadece tek yer mesaj yollayabiliyorsunuz sanırım. Discord olanlara bakın. Bak nasıl yakaladım ama. Sağda en üstteki adam. Sol altta da aynı adam. Sanırım Discord'un sahibi sensin. Ve büyük bir Discord grubu var diye tahmin ediyorum. Zaten odaya bak. Para, bu tepedekiler ne lan? Ha, bir an şey zannettim. Mıçıka mıydı? Onlardan zannettim. Discord'un güzel. İkinci ekranı bu arada dikey olması hoş durmuş. Yukarıda bir geniş bir ekranı var. Güzel bir sistem. Evet, burada bir Spider-Man, net bir fotoğraf Spider-Man'ler var. Her şey güzel. Şu Windows etkinleştir yazısını. <laughs> Neyse. Next Cam. Bodycam geldi aklıma. Oyun oynadınız mı? Bunun videosunu çekmiştim. Bakmayı unutmayın. Fotoğraf güzel. Kırmızı tema ejderhalı falan klavye güzel olmuş bence. Evet, burada bir hacker rımsı bir fotoğrafa sahip bir arkadaşın bilgisayarı var. Oyunlar var. Hitman 2'den. Hitman 2'ye gözüm çarptı. Güzel oyundur. Böyle sessizlik içinde Assassin's Creed tarzı oyunları çok severim. Güzel sistem. Evet, bu arkadaşım bir sol tarafta araba sürmek için bir yeri var. Sonra da bilgisayarı var. Araba fotoğrafı olan bir araba. Bir Alman klasiği. Ve başka logolar var. Fuel'ın. Güzel, beğendim ya. Karmaşık bir yer var. Şu Wi-Fi'nin da şu garip bir şekilde koymuş buraya ama fena değil. Araba koleksiyonu Hot Wheels'tan. Aşağıda da değişik bir <laughs> halı. Güzel. Beğendim. Bu arkadaş biraz daha sade duruyor ama saçma sapan videolar izliyor. Onu fark ettim, evet. Forması var. Real Madrid miydi? Emin değilim. Klavyesi eski bir klavye sanırım. Yeni de olabilir. Eski görünümlü yeni klavye de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Mouse güzel bu arada. Logitech'in klavye, mousepad'ler şudur. Klavye sanırım yeni mi yeni ya. Hiç emin değilim, biliyor musun? Klavye çok şey gibi duruyor. Ofis klavyelerine benziyor. Kasa fena değil, güzel. Aa, dikey ekranlı bir şey daha. Burada mousepad'in ışıkları falan filan güzel, beğendim. Çok şöyle bakın. Normalde bazı bütün renkleri bir anda kullanmaya çalışırsanız kaos olur. Ama bu renkler benim çok hoşuma gitti. Mesela bak, yani gökyüzü battıktan sonra oluşan o tatlı renk ve renk karmaşası güzel olmuş. Ayrıyetten Klavyede bütün renkleri kullanmamış, çift kullanmış. Sadece mor bir şey var. Yani mor belki bir açık mavi, sarı. O sarı olsa mesela uyabilirdik ya da şu güneşin renginde. Ama güzel olmuş, beğendim. Evet, burada fotoğraf var ama hiç net değil. Sanırım hiç emin değilim. Şunlar hoparlör diye tahmin ediyorum. Klavye, mouse güzel. Klavye bu arada benimkinin benzeri. Yani başlatın üstündeki bir şey bile benzer. Fişler falan, yani prizler duruyor etrafta. Kablolar biraz karışık olsa da güzel, fena değil. Evet, bu arkadaş iki fotoğrafı birleştirip yollamış. Güzel olmuş. Sanırım ama buna bakmış olabiliriz. MSU çıkışlı mı demiştim? Asker mi demiştim? Hatırlayamadım. Ama güzel bir ofis şeyi, güzel bir oda yapmış. Ayrıca Türk Hava Yolları'nın uçağı, ejderhası, parfümleri falan hoş duruyor. Bu da sistemi farklı bir sistem. Sanırım Victory. Evet, farklı bir yer. Odaların renkleri şunları bunları. Yani renk uyumu olsa da kasası şudur budur. Yani farklı bir yer, sanırım başka bir yerdeki odasını atmış veya ikisini de aynı anda atmak istemiş. İki farklı sistem güzel de laptopa bağlı değil mi oğlum, bu kasa ne alaka? Yukarıdaki kasa da değil. Emin değilim. Evet, burada bir sistemimiz var. Çok net değil. Bu da Rancer diye bir koltuk markası. Büyük bir mousepad'i var ama sanırım mousepad'in kenarları mı çıkmış, ne olmuş bu mousepad'e bilemiyorum. Ama masa güzelmiş. Masanın şekli benim hoşuma gitti. Güzel, beğendim. Bu ne lan? Bu resim pantolon mu? Yırtık bir pantolonu kesmiş koymuş. Garip bir resim. TYT konuları var. Geometri, matematiği severim. Geometriyi severim arkadaşlar. Hayatımı onunla ben idare ediyorum. Teşekkürler. Intercore'un şeyleri var. TYT sınavına girmiştir herhalde. Girdim mi? Bilmiyorum. Belki senedir. Ama bu sınava girdi. Sen not bekliyorsunuz değil mi? Ya da iyi not bekleyen herkese inşallah iyi notlar gelir diyelim. Güzel bir sistem. Burada sade bir sistem var. Çok fazla hiçbir şey yok. Iron Man'le Hulk'ı koymuş. Kasası beyaz, hoş duruyor. Ekranı siyah, diğerleri beyaz, masa siyah. Ya renk uyumu fena değil. Yani siyah beyaz bir sistem oluşturmuş, fena değil. Hoş olmuş. Masa gıcır diyor. Evet, parfümleri doldurmuş. Ulan birkaç tane parfüm kullanıyorsunuz. Yetmiyor mu bir iki tane size? Evet, burada bir sürü oyunlar var. Minecraft oynamayan arkadaşlar oyuncu demesin kendine. Teşekkürler. Alperen tarafından derlenen müzikler, klavyesi falan. İyi, mouse'u ilginç duruyor. Böyle sanki bir kaosumsu oluşma bir mouse, garip bir mouse var. Mousepad'in şekli güzelmiş ama klavyenin şeyi de varmış. Bu arada az önce klavye aynı bu. Sanırım iyi bir klavye. <laughs> Cahillik başa bela ya. Bu bilek desteği hoşmuş. Klavye, mouse şey, bu cam temperlenmiş cam tarzı bir herhalde kasası var. Parlaklık vuruyor, çok anlaşamıyor. Mesela şu karanlık ortamlarda ışığın tam bakarak fotoğraf çekerseniz şu gördüğünüz var ya, şu ışığımsı şey, onlardan oluşuyor. Şimdi bu sesler, şunlar bunlar hoş yani. Bu One Piece ben izledim. Hoştur, güzeldir, izliyorum. En son nerede kaldım bilmiyorum. Bir yerde kaldım. Sonra izleyeceğim dedim çünkü günceli yakaladım, kaldım, sonra bıraktım. Ne yazıyor? Fındık yok. Ha. Resmi aldığı yer. Güzel bir sistem ama sanırım bunu sonradan koymuş. Yani bunu çekip oynuyordur büyük ihtimalle. Yayında bir öyle demiştim. Evet, iki anime farklı fotoğraf var. Bir anime Bacımız var burada. Bir tane de burada ejderhamsı şey var. Bu Dragon Ball'dakine benziyor. Bir sürü oyunlar var ve sadece oyun var. Evet, gerçekten sadece oyun var. Blazing Sails. Arkadaşlar, Sea of Thieves daha iyi. Nokta. <clears throat> Aksini bana iddia edemezsin. Sağ tarafta kasası falan pembe bir ortam olsun, güzel durmuş. O renkli uyumlu güzel. Burada bir mouse şey var. Sadece mouse ve neydi lan bu, laptop var. Gözlüğü var burada. <laughs> Çok GX duruyor. Selpağı var. Telefon var. X3 Poco'nun galiba kullanıyor. Güzel. Samuray bir arkadaş var burada. Yok lan. Luffy mi? One Piece'teki. Hiç emin değilim çünkü arkada da şey var. Neydi lan bunun ismi? Naruto var. Yukarıda korsan gemileri var. Korsan gemisi güzeldir. Evet, burada yine bu fotoğraf. Oğlum fotoğrafı çok mu seviyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 22-22. Saate göre oynuyor herhalde diyeceğim de evet, saatle aynı. Saate göre olduğu için mi seviyorsunuz? İki tane ekran güzel olmuş. Ana ekran ben... Yani ana ekran herhalde sağda ama solda mı oyun oynuyorsun? Soldaki çünkü daha büyük. Ama ana ekranı sağ yaptığına göre herhalde onun FPS'i daha iyi. Sol, evet, bak buradan ana ekran mı normal ya da küçük ekran mı olduğu belli oluyor. <laughs> Soldaki farklı güzel bir ekran. Sağda aynı şekilde. Pardon, sağdaki güzel bir ekran, soldaki de eski bir ekran. Bu patlayan müziklerden deniyor. Pong deniyordu, onlara deniyor. Bu güzel bir mouse şey kasa. O kadar çok mouse şudur budur dedim ki hangi şeyler karışıyor böyle artık. Mouse şey, evet. Bilgisayarın ana güç kaynağının, kartının ve bir diğer önemli bileşenlerini içerdiği kasa. Burada masa kırmızı bir temaya hakim. Mousepad'i kırmızı temalı bir yere koymuş ve mavi temalı kasa ve ekran var. Fena değil. Bu fotoğraf nereden? Bu fotoğraf sanırım Daylight'tan mı? Hayır, Far Cry'dan sanırım. Emin değilim. Ama fotoğraf güzel. Böyle açık renkli, böyle hani sanki apokalips dedikleri duruma gömülmüş fotoğrafları seviyorum. Güzel kasaymış bu arada. Her yerde şeyi var. Evet, burada ekran kartı mı? Ekran kartını koyduğu bir arkadaşın sistemi var. Yanında da herhalde memory'de şudur budur yazıyor. Nvidia'nın 400. Şey gibi bu sistem herhalde. Bu live wallpaper'ler var ya, oynayan fotoğraf, GIF fotoğraf tarzı veya video fotoğraf koymanıza yarayan bir sistem. Bunu koymuş, ekran kartını sistemini koymuş. Ayrıca yanında şeylerini görüyor. Mesela bilgisayar çalıştığı zaman zınk diye artıyor. Ben böyle koymanızı tavsiye eder miyim? Eğer bilgisayarınız iyiyse koyun da bilgisayarınız kötüyse bunları koymayın arkadaşlar. Güzel oyunlar varmış ve Poppy. Bunu daha önce oynamadım. Onun dışında Combat Master mı? Bunu da oynamadım. O diğerlerini oynadım sanırım. Aa, şu fotoğraflar ilginç duruyor. Bu fotoğraflar nasıl biliyor musunuz? Bir yerden çizmeye bir başlıyor. Sonuna kadar çiziyor. Sürekli ekliyor bir şeyler. Güzel tarz bir fotoğraf sanırım. Fena değil, güzel tarz bir fotoğraf. Bunu mousepad'e de falan da koyulabilir aslında. Bak mousepad'e de benzermiş. Valorant'taki herif bu galiba. Claw mu? Claw Claw. Sol altta yazıyor işte. Çaktırmayın.
Güzel bir ekran oluşturmuş. Transparan bir ekran herhalde. Transparan başlat kullanmış. Mouse'dur, klavyedir. Güzel. Yanda laptop'tan kullanıyor diye düşünüyorum. Ya da düşünmüyor muyum? Düşünmüyorum sanırım. Düşünüyor muyum? Ulan hiçbir bilgim yok biliyor musun? Çünkü sol tarafta başlat, ortada, sağ tarafta başlat, sol altta. Ayarlanabiliyor muymuş lan böyle? Herhalde programla ayarlanmış. Bilemiyorum. Bannerlord. Güzel oyundur. Güzel oyundur. Gerçekten güzel oyundur. Bunu yapanların elleri dert görmesin diyelim. Neyse. Klavyedir, fena değil. Gamepower'ın tiki şeyini yapıştırmış. Büyük ihtimal almış gelmiş yapıştırmış her yere. Mouse, klavye güzel. Tüylü bir halı var. Ulan bununla oynamak ne güzel olur. Fena bir sistem değil, sade. Bu arkadaş uydunun üzerine televizyonun bağlamış. Televizyon izlerken normalde klavyeyi laptopu bağlayıp burada oyun oynuyor sanırım. O zaman ne uydu ya da oynamıyorsa da burada uydunun ne işi var? Arka plan bayağı dağınık. Orası gerçek. Bu sağdaki mousepad'i mi? Show your old ne yazıyor? Sound Machine mi? Sound Machine. Evet. Burada tam bir dantel havasına sahip bir sistem var. Yani sistemin rengi biraz yani fena değil. Renk de şey böyle şey olmuş. Ne deniyor ona? Işık fotoğrafı kötü etkilemiş. Kanama resim o kadar çok sağlam değil sanırım. Mouse'ları var, klavyesi var. Ayrıca burada oynarken sol tarafta da bir tane laptopu var. Hiç de bal değil ve Deadpool sırıtıyor bize. Yani güzel. Her yerde farklı bir ilaç var. Geçmiş olsun diyeyim. Kasa yukarıda. Sistem fena değil. İlaçların göz lens kutusu sanırım. Göz sıvı. Bayağı bir ilacın var senin ya. Allah şifa versin. Mouse'la kasa uyumlu. Klavyede benzer. Klavyede ekran biraz benzer. Fena değil uyum. Evet, Valorant otomatik güncelleştirme yapıyor. 5.9 hızında 6 desek 6 kere 8 48 50 megabit internete sahip. Üf be, ne hesapladım. Neyse. <laughs> Klavye bilek destekli falan. Da bu kablo altından geçiyor sanırım. Oğlum ding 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 sağ sol yapıp yapıp rahatsız eden insanı ya. Bol bir mouse yeri bırakmış. Kasa küçük. Kısa mı lan kasa? Kasa kısa sanırım. Önden ileri. Garip. Mousepad güzelmiş. Mouse güzelmiş. Klavye de güzelmiş. Ekran da bu sistem güzelmiş. Çok fazla. Bakayım aynısı galiba. Ben de bu çoklayıcıdan kullanıyorum. Güzel çoklayıcıdır. Dark mıydı? Dark aynen. Dark kullanmanızı tavsiye ederim. Kaç sene oldu biliyor musunuz mu? 1, 2, 3, 5, 6 sene mi oldu? Hala da bozulmadı. Maşallahı var. Vallahi da gidiyor vallahi maşallah. Şu an taşınma aşamasındayız. Nerede taşınıyorsunuz oğlum? Taşımayı mı unuttunuz? Yani bu... Ha. Ha. Daha tam oturmamış. Tamam. Yani çok fazla oyunu olmasına rağmen herhalde mousepad'in sensitivity'si çok küçük. Baksana yarısı yukarı taşmış. Klavye bakayım burada ekran da var. Ekranı da herhalde dokunmatiği çalışıyor mu bilmiyorum. Ama ikinci ekran olarak kullanıyor diye düşünüyorum. Bir program vardı. Programın şeyini unuttum ama herhalde kullanmaya çalışıyor. Devam ediyor. Güzel. Evet, burada bir sanırım evet başlatlar aynı. Laptop'tan kullanıyor. Kasayla laptopu unutuyorum ben sürekli ya.
Laptop'tan kullanıyor, güzel bir sistem. Ayrıca işte Logitech sanırım. Hani laptopun şeyleri de aşağıdan geziyor. Bayağı bir dağınık. Yalan söylemeyeyim. Masa küçük, güzel sığdırmış. Dağınık biraz, kablolar arkadan geçittirebilirmiş. Klavyesi de burada. Mouse'unu göremedim. Işıktan dolayı da göremiyorum herhalde. Şurada önde bir yerdedir. Ekranı çok yaklaştıran, klavyesi küçük olan, büyük ihtimalle bazen klavyeyi bile arkaya geçiriyorum desen inanacağım bir sistem var. Mouse alanı küçük geldi bana. Sağ üstte de bir şeyler var ama karanlık olduğu için anlamıyorum. Bitti mi lan? 25 dakika olmuş. İyi beğeni gelirse bu arada Mayıs ayında çekeceğim. Direkt. Nisan ayında gelenler bunlar değil arkadaşlar. Ondan baştan uyarım. Nisan ayında çünkü başkaları da vardı. 100'e yakın var Nisan'da. Mayıs'ta çok fazla var. Mayıs'ı belki 2 part yaparız. 3 part öyle yaparız. Evet. Dediğim gibi çok fazla resim vardı. Lakin bunların bazıları çok net değildi. Bazıları çok sadeydi. Bazıları da resim denilemeyecek derecede. Yani ya karanlıktı ya başka bir şeydi. Yani niye karanlık bir resim? Mesela bu yani minimum. Bak şu karanlık minimum. Bunun bir tık altı zaten çekilmez. Yani izlenmez. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi falan unutmayın. Daha çok gelir. Yani bu kadar. Görüşürüz.